Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapmayı düşündüğüm tarif, evinde herkesin kolay ve hızlı bir şekilde yapabileceğini düşündüğüm yine bir başlangıç. Semizotu ve yoğurtlu olarak bunu biz yapacağız. Semizotu yoğurtlu da kullanacağımız malzemeleri kısaca tanıtmak istiyorum. Ben iki bağ kadar semizotu ayıklayacağım. Bir çorba kasesi süzme yoğurt kullanacağım. dört diş sarımsak döveceğim. Bir çay kaşığı tuz kullanacağım bunun için ve yine benim yoğurtları da kullandığım bir sosum var. iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı, biber salçamız var. Onu kavuracağız ve en sonunda pul biberimizi yakıp yoğurtlu semizotumuzun üzerine ekleyeceğiz. Şimdi hep beraber semizotu yoğurtlu nasıl yapılır bakıyoruz ve öğreniyoruz. Arkadaşlar, semizotlarımızı bağlarını, lastiklerini kopardıktan sonra uçlarını ve yapraklarını kullanacağız. Bu gövdesini, ağaç kısmını kullanmayacağız. Yıkayıp sarımsaklı yoğurtla karıştıracağız. Şöyle ki, yani doğrasanız da olabilir. Fakat bıçak vurmaya gelmiyor semizotu. Onun için kesinlikle doğrama yapmayacağız. Sulanıyor çünkü doğrandığı zaman, bıçağı yediği zaman. Semizotu bu şekilde yapılır. Bu şekilde ayıklamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi semizotlarını ayıkladım ve şimdi onları yarım çay bardağı sirkeyle beraber bir on dakika kadar ıslayacağım. Güzelce yıkayacağım ve dezenfekte edeceğim. Suyunu süzüp sarımsaklı yoğurt ile karıştıracağım. Kıymetli arkadaşlar, sarımsaklı yoğurdumuzun şimdi sosunu yapmaya geldi sıra. Dediğim gibi iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını bir yemek kaşığı tereyağı ile beraber tavada ısıtacağız. Eridikten sonra biber salçamı ekliyorum. Teflon tavada yaptığım için çizmemeye de gayret gösteriyorum. Altını bence biraz kısayım. Birden biber salçalarımızı güzelce burada kavuralım. Görüyorsunuz. Biber salçası açılsın. Parça parça biraz kavuralım bir iki dakika kadar. Yapmamız gereken bu. Çabuk yandığı için biber salçası belli bir aşamaya geldiği zaman hemen bir tatlı kaşığı kadar pul biberimizi ekliyoruz.
Ve altın ocağımızın kapatacağız. Yoğurdumuzun üzerine dökmek için sosumuz hazır. Tezgahımıza tuzumuzu koyduk. Sarımsaklarımızı alıyoruz. Eğer küçükse sarımsaklarımız dört diş, eğer çok da büyükse iki diş de yeter. Sarımsakların diş durumuna göre ayarlayacaksınız veya sarımsağı sevip sevmediğinizle alakalı olarak. Doğradıktan sonra her zaman olduğu gibi dövecek kullanmadığımız için belki şöyle hafif bir tuzlarla karıştırabiliriz. Sarımsağımızı püre yapacağız. Hazırlamış olduğumuz sarımsağı da çırpacağımız kabımıza alıyoruz. Tuzumuz da vardı. Hemen yoğurdumuzu ekliyoruz. Aşırı cıvık olmasını istemiyoruz yoğurdumuzun. Bunun için az bir miktarda su koyacağım ve karıştıracağım. Sarımsaklı yoğurdum hazır. Pütürler giderene kadar çırpıyoruz. Çırpmış olduğumuz yoğurdumuzun içine süzülen semizotlarımızı ekliyoruz. Eklemiş olduğumuz semizotlarını karıştırmak kaldı. Güzelce harmanlayarak karıştırıyoruz. Görüyorsunuz. Her yerine bulaşsın yoğurt. Yoğurtlu semizotumuz hazır. Şimdi hemen sunumuna geçiyoruz. Hazırlamış olduğumuz semizotlarını, yoğurtlu semizotunu sunum kabımıza alıyoruz. Güzel bir şekilde, doğru bir şekilde kalan malzemelerimizi sıyıracağız ve tabağımıza koyacağız. Kıvamı da gayet iyi olmuş. Şöyle bir hafif düzleyebiliriz. Ve yine evdeysek, seviyorsak hazırlamış olduğumuz biber salçalı, pul biberli Yağımızı, lezzetli yağımızı semizotumuzun üzerine gezdiriyoruz. Olay bu. Gayet güzel, lezzetli yoğurtlu semizotumuz hazır. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, lütfen yeni videolarımın geldiğinden emin olmak için bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinize iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum.